Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size cehenneme nasıl gidildiğini göstereceğiz. Obsidiyen gerekli olanlar, çakmak taşı ve çelik. İki tane obsidiyen bloğu yan yana koyuyoruz ve çapraz olmak üzere yanına diziyoruz arkadaşlar. Ortada alt tarafta olacak iki tane, üst tarafta da yan taraflarda da 3 tane olacak ve üstünde de olduğu gibi arkadaşlar normal benzeyecek. Üst ve altlar da çapraz. Çapraz olmasa da olur. Böyle çember halinde bir şey olacak arkadaşlar. Ve alta iniyoruz. Olduğu gibi. Ve bu çember oluşmuştur obsidyenlerden. Ve herhangi bir yerine çakmakla ateş yaktığımızda boyut kapısı oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan içeri giriyoruz. Ve cehenneme geçiş yapıyor. Bekliyoruz. Ve cehenneme geçtik arkadaşlar. Ve bunu ben size sürpriz olsun diye yapmıştım. Pek de sürpriz olmadı gibi görünüyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.